Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir gül motifi yapacağız arkadaşlar. Bakın ben iki üç tane hazırladım. Şimdi sizlerle de bir tanesini öreceğiz. Motifimiz çok güzel oldu arkadaşlar. İplerim yeşil ve kırmızı olarak ayarladım. Tığ makasım yanımda. Tığımı da şöyle göstereyim, beş numara kullanıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir de Instagram hesabımda takip ederseniz çok çok sevinirim. Daha fazla uzatmadan hadi gelin başlayalım. Yeşil ipimi kenara aldım. Kırmızı ipimle başlayacağım arkadaşlar. Hemen ucunu alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Daha sonra zincirlerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Ortalama yüz on tane zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar yüz on tane zincire tamamlayıp gelelim. yüz on tane zincirimizi çektik. Bakın bu şekilde uzun bir zincir elde ettik arkadaşlar. Ardından yüz on tane zincirimizden sonra bakın tutuyorum. Buradan önündeki zincire batıp sık iğne yapıyorum. Ardından yine önündeki zincire batıyorum. Yine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar önündeki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar her önümüzdeki zincire birer kere batıp sık iğne yapıyoruz. Böylece ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu sırada yapacağımız tek işlem bu. Her zincire batarak sık iğne yapmak. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar bu şekilde oluyor. Şimdi bunu sıra sonuna kadar devam ettirelim. Sıra sonuna kadar sık iğne yapıp geldikten sonra tekrardan devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar sık iğne yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimizin bu kısmını elde ettik. Buradan sonra dört tane zincir çekiyorum.
Ters çevirelim. Tığımı dolayıp bir, iki, üç değil dördüncü sık iğnemin tepesine batıyorum. Ardından bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ardından dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Daha sonra zincir çekmeden doladım tığımı. bir, iki, üç değil dördüncü sık iğneme batıyorum ve ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra burada yine zincir çekiyorum. Aynı yerin dibine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, mantığımız şu şekilde. Bir trabzana, bir yalancı trabzana bakın, pardon sık iğneye, bir tane sık iğneye iki tane trabzan yapıyoruz. Arada dört zincir çekiyoruz. Daha sonra zincirimizi çekmeden bakın bir, iki, üç değil dördüncü sık iğneme batıp buraya ikili trabzan yapıyorum. Bunu yaptık. Ardından zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektik. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra tığımı doladım. bir, iki, üç değil dördüncü sık iğneme batıyorum. Bu şekilde yaptık. Ardından dört zincir çekelim. Daha sonra aynı yere tekrardan bu şekilde iki trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar ilerleyelim aynı şekilde. Daha sonra tekrardan gelelim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şu kıvrılma normaldir. Onu da ekstradan söylemek istiyorum. Şurada son bir tane kaldı. Onu da size göstereceğim. Tekrar iki, üç tane bırakıp dördüncüye atlıyorum bakın. Trabzanımızı yaptık. Ardından dört tane zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde bitirdik arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar yaptığımızı bakın. Böylece modelimizin bu sırasında bitirdik. Ters çeviriyoruz. Ön tarafına gelmiş olduk. Tığımı doluyorum. Bu zincirlerin içerisine arkadaşlar bakın. Şu bir tekrar göstereyim. Zincirin içerisine batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Yine ikili trabzan yapıyorum.
Tığımı tekrar doluyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüyü yaptık arkadaşlar. Zinciri saymıyoruz. Dördüncüyü yaptım. Tığımı doladım yine. Beşinciyi yapıyorum. Tekrardan doladım. Altıncıyı yaptım. Bakın. Ve son olarak tekrar dolayıp yedinci trabzanımızı da yaptık. Şimdi buradayız arkadaşlar. Bunu yaptık. Burada zincir çekmediğimiz kısma batarak modelimizi buraya sabitliyoruz. Bu şekilde yaptık. Ardından tığımı doluyorum. Şuradan zincir kısmına geçiyorum arkadaşlar. Buradan ikili trabzan yapmaya başlıyoruz. Diğer tarafta yaptığımız gibi yedi tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Yani zincirin içerisini yedi tane ikili trabzanla dolduruyoruz. Dördüncüyü yaptım. Beşinci, altıncı ve tekrar tığımı dolayıp yedinciyi yaptım. Şimdi yedi tane ikili trabzan yaptık. Bakın buradaki zincir çekmediğimiz iki trabzanın arasına batarak sabitliyorum ipimi. Bu şekilde yaptık. Tekrardan tığımı doladım. Zincirli bölüme geçiyorum. Bir tane trabzan yaptım ikili. Daha sonra tekrar devam ediyorum. İçini yedi tane ikili trabzanla dolduracağız. Evet, beşinciyi yapıyorum. Altıncıyı yaptım arkadaşlar. Ve son olarak yedinciyi de yapıyorum. Ardından burada bakın zincir çekmediğimiz iki trabzan arasına ipimizi sabitliyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz modelimizi. Tüm sıra boyunca ilerleyelim. Burada yeşil ipimize de geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim gülümüzü bitirmeden. Burada bakın sayıyorum. Şu zincirimi saymıyorum arkadaşlar. Tepedeki zincirleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane geride zincirli alanımızı bırakacağız. İsterseniz buraya belirteç bir şeyler yapabilirsiniz. İplikle bağlayabilirsiniz. Belirteciniz varsa onu da takabilirsiniz. Buraya kadar arkadaşlar modelimizi kuralım. Buradan sonra birlikte yeşil kısmına geçelim.
Söylediğim kısma kadar geldim arkadaşlar. Şurayı da aklınız karışmasın diye bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane zincir bıraktık diye sayabilirsiniz. on iki tane zincir bıraktık. Geride de burada yapmış olduğumuz motif sayısı da on altı tane arkadaşlar. Bu şekilde sayarak e, sayılarının doğruluğunu teyitleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar bakın birleştirdik. Yeşil ipimize geçeceğiz. Onun için ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekelim sabitlemek için. Ardından kırmızı ipin içinden geçirerek buraya bir tane daha zincir takıp çekip sabitleyelim. Ardından bu ikisi kenarda kaldı arkadaşlar. Bakın şöyle birbirlerine düğümleyeceğim. Yeşilin bu artan ipliğiyle kırmızı ipimizi evet düğümledik. Kırmızı ipimizi kesebiliriz artık. Burada kırmızı ipimizle işimiz bitti. Yeşil ipimize geçiyoruz. Şöyle iki ipi de birazcık içinden yürüteceğim. Burada arkadaşlar bu şekilde zincir çekmiştik. Karşı zincire geçiyoruz. Bakın bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar devam ediyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar devam edip bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaptık arkadaşlar burada. Daha sonra tığımızı iki kere doluyoruz. Ve zincire batıp bakın bir, iki, üç kere de çekiyoruz. Tekrar iki kere doladım ve üç kere de çekiyorum. iki kere yaptım. Tekrar doladım. üç kere de çekiyorum. Burayı da üç kere yaptık arkadaşlar. üç tane ikili trabzan, üç tane de üçlü trabzan yaptık. üç tane de zincir çekiyorum. Daha sonra geriye batıp bu çektiğimiz zinciri sabitleyerek tomurcuk oluşturuyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada yaptığımız işlemin tam tersini yaparak yaprağımızı oluşturuyoruz. Yani üçlü trabzan yapıyorum burada. Tekrar tığımı doluyorum. Bakın iki tane yaptık. Tığımızı doladık. Üçüncüye geçiyoruz. Üçüncüyü de yaptık. Ardından Bu şekilde bakın ikili trabzan yaptık. bir, iki, tekrar tığımı doladım ve üç. Evet, bu şekilde yaptık işlemimizi. Burada arkadaşlar zincir boşluğuna batacağız. Bakın zincir boşluğuna battım ve sabitledim modelimi. Şöyle de düzeltip size göstereceğim. Bakın böyle bir görüntü elde ettik. Ardından buraya geçtik. dört tane zincir çekiyorum. Karşıya batıyorum. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın zincirle geçtik. Daha sonra tığımı doluyorum ve karşıdaki zincire batarak trabzanlarıma başlıyorum. bir, iki, tığımı doladım ve üç. Bu şekilde yaptık. Daha sonra üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı iki kere dolayıp bir, iki, tekrar doladım ve üç. Bu şekilde üç tane ikili, üç tane üç trabzan yaptık. üç tane zincirimizi çekiyoruz. Geriden batarak buraya tepesine tomurcuk yapıyorum. Daha sonra biraz sıkılaştırıp tığıma iki tane doladım. Evet, bu şekilde işlemimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Yaptık üçlü trabzanlarımızı, artık ikili trabzanımıza geçiyoruz. bir, iki ve üç. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimizin de ikinci yaprağını kurduk. Daha sonra şu zincir boşluğuna batarak buraya sabitliyorum. Ardından dört tane zincir çekip karşıya batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. İkisini yaptık. Diğer kalan ikisini de tamamlayalım. Daha sonra tekrardan gelelim. İki yaprağımı daha örerek arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bakın görüntümüz bu şekilde. Burada bakın son olarak şuraya sabitledik ve bir tane zincir çektim arkadaşlar ben. Daha sonra ipimi burada kesiyorum ve modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Son olarak dikme işlemi kaldı arkadaşlar. Onu da bakın şöyle çiçeğimizi saralım.
Çiçeğin sarılışını göstereceğim arkadaşlar. Dikimini burada göstermeyeceğim. Dikerken video önünde gerçekten zor oluyor. Bakın bu şekilde sardık. Şimdi bu sardığımız şekilde çiçeğimizi dikelim arkadaşlar. Daha sonra son olarak tekrardan gelelim. Çiçeğimizi bitirdik arkadaşlar. Dikimini de yaptım bakın. Şöyle göstereyim arkadan. Önden de bu şekilde oldu arkadaşlar. Güllerimizi de yaptık. Hem değişik hem de güzel bir gül oldu arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.